Sen Nazlı'yı görmeye gideceksin değil mi?
Evet anne.
Ya oğlum yani bırak orada dursun bir süre daha. Yani zaman geçsin sonra konuşur anlaşırsınız bir şekilde ama bu kadar acele etmenin ne anlamı var yani?
Anne benim Nazlı'yla yalnız konuşmam gerekiyor. Yani ne olursa olsun Nazlı Zeynep için konağa geri dönerdi. Yani kesin benim bilmediğim başka bir şey var.
Ay yok canım. Ne alakası var Allah aşkına?
Anne o gün Nazlı'nın kaçırıldığı gün benimle konuşmaya otele geliyordu. Ve bana telefonda özellikle yalnız kalmamız gerektiğini söylemişti.
Bu bir şey ifade etmez ki. Nazlı bu işte. Bir gün böyle, bir gün öyle. Kim bilir ne derdi vardı yine.
Hayır anne. Böyle bir şey değil. Senin söylediğin gibi işi bırakmak için mi geliyordu yoksa başka bir şey mi vardı? Neden benimle yalnız konuşmak istedi? Ben bütün bu soruların cevaplarını bulmak zorundayım anne.
Neyse. İyi git konuş bakalım. Ne derdi varmış.
Benim çıkmam lazım.